Bugün sizlerle birlikte pizzacılık part bir oynayacağız. Şöyle yapalım. Arkasına şöyle bunu koyalım. Bir saniye. Bunun arkasına bunu koyacağım. Şimdi kür. Şimdi bir saniye. Şimdi pizzacılık oynayacağım. Böyle tablet kalemi inşallah basar bugün. Böyle gelelim. Basın. Allah'a bin şükür basıyor. Bakın e, buna devam etmek için yaşınızı yazın diyor. Benim yaşım on bir. Yaz yapalım. Evet, tam çıktı. Devam et. Şöyle yapalım. Ha, yapalım mı? Fırın ısıtıyor. Şimdi müşteri falan gelecek. Bu oyunu ben yeni yükledim. Daha şimdi yükledim yani, çekiyorum. Ay ne oluyor? Tamam. Başlıyoruz. Ama müşteri gelir. Gelecek. Yeni bir pizza pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde neye bulaştığını, neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle? Evet, basacağız. Ya basmıyor, durun. Evet. Bak. Gidip geliyor bu. Ona mı peynirli pizza yap? Tamam. Ona mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Yani bana göre bir şey değil. Domates.
Evet. Kardeşim. Ama olmadı daha, bak sosunu dökmedim. Sosunu dökmedim. Bana var ya küfür ederler. Tamam oldu. Ay. Ne diyor? Tamam getirdik. Şimdi bir saniye videoyu durduracağım. Tamam. Bu arada bu kısa bir video olacak. Tamam. Ortadan bir tane kestik. Ay. Gidiyoruz. Gidiyoruz diyorum. Bu şimdi kalem, tablet kalem var ya. Bazen böyle duraklıyor, niye bilmiyorum. Hı. Oldu kadarıyla. Hiç güzel olmadı ki. Hiç güzel olmadı. Beğenmezler benim pizzamı. Güzel olmadı. Beni işten atmazsınız değil mi? Mükemmel olmuş. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en güzel, en gördüğüm en kötü. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel peynirli pizzanın deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Tamam, yapalım bakalım sana bir pizza. Şöyle yayalım. Bunu elle yapmak daha iyi olur aslında. Ama olsun, biz peynirler, peynirlerden de koyalım. Şöyle. Sucuklu istemiyorlar. Niye istemiyorsunuz? Tamam. Şimdi orta koyalım. Bu arada bu son bölüm. Aa, Part ikinin gelmesini istiyorsanız beğenin.
Tamam. Allah. Keseceğiz şimdi pizzayı. İlk başta. Bu arada bunu elimle yapmak zorundayım. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı dilimlik bir pizzamızı yaptık. Koyalım bakalım. Kapatalım kapağını. Attık. Yiyin. Sevecek misiniz? Bakalım bu pizzayı annemle biraz duymadım. Arkadaşlar bu bölümümüzde sonuna gelmedik. Bunu da yapalım. Kapatacağım. Niye? Çünkü annemin bir işi varmış telefonla. O yüzden. Şimdi bir iş yoktur. Bir, bir tur daha. Hayır, hayır. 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 Gitti ama ben daha bunu yapıyordum. Durun bak. Alacağım. Koyacağım. Hayır ama istemiyorum. Olmadı. Olmadı. <laughs> Olmadı ki. Yeni bir hamur yapalım. Şöyle elimle yapacağım. Şuraya. Şimdi yapıyoruz pizzamızı. Fırına koyayım. Şöyle gidiyor. Şimdi alalım. Bu değil pizzamız bizim. Yeni yerine koyalım. Buydu. Buydu bizim pizzamız. Ha? Dur. Arkadaşlar bu nasıl bir pizza oldu? Az önceki bence daha güzel oldu. Çünkü yapamadım mikro olduğu için. Tamam, bunu kadını yedirelim, bitiriyoruz videoyu. Bakalım. Um, bu domates sosu hiç beklemediğim şeyler. Neyse. Kapattı. Bye bye. Kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.